Yazarlık öğretilebilir mi? İşte bugün bu soruya cevap vereceğim. Herkese merhaba, ben Kemal Oruç. Bugün bu videoda yazarlık öğretilebilir mi sorusunu cevaplayacağım. Aslında biraz bu konuda kendi içimde tartışacağım ve bunu seslendireceğim. Öncelikle daha önce yazarlık doğuştan mı gelir diye bir video paylaşmıştım. Diğer kanalımda da, kurumsal kanalda da yazarlıkta yetenek diye bir video paylaşmıştım. Öncelikle onları da izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi dönelim sorumuza. Yazarlık öğretilebilir mi? Öncelikle yazarlığın doğuştan geldiğine inanan bir grup var. Genelde buna inanan grup hiçbir şey yazmamış, aslında yazarlıkla ilgili hiçbir şey bilmeyen, dışarıdan yorum yapan insanlar. Bunu nereden gözlemliyorum? Bulunduğum ortamlardan, çevremden, çoğunlukla sosyal medyada yapılan yorumlardan gördüğüm şey bu. Zaten siz de bilirsiniz, bunu herkes söylemiştir. O yetenekli çünkü doğuştan geliyor diye. Yazarlıkta yeteneğin ne olduğunu anlatmıştım. Biraz burada özetleyeyim. Evet, doğuştan gelen belli becerilerimiz var. Hepimizin var bu arada, çeşitli becerilerimiz var ama bunları işlemediğimiz zaman bunlar bir işe yaramıyor. Yani sonuç olarak elimizdeki kesin bilgi şu: doğru bilgiyle düzenli çalışabilmeye yetenek diyoruz. Yani ben diyorum, bu doğru bilgiyle düzenli çalışma becerisi kendi başımıza halledebileceğimiz bir iş. Yani bilgileri bir şekilde yıllarca toparlayacağız. Yani kitaplar okuyacağız, insanlarla sohbet edeceğiz, doğru gözlemler yapacağız, usta yazarların ne yazdığını, ne yaptığını, nasıl yazdığını keşfetmeye çalışacağız. Sonra da bunları deneyimlemeye çalışacağız. Ama sürekli deneyimleyeceğiz. Çünkü yazarlık sadece zihinsel bir iş değil, aynı oranda bedensel bir iştir. Siz zihninizde istediğiniz kadar kurgulayın, bedeniniz bu işi yapmıyorsa maalesef istediğiniz gibi yazamıyorsunuz. Diğer bir taraftan tabii ki doğuştan dil bilgisi, dilin bilgisi, yüzyıllardan beri gelişen edebiyat sanatının bilgisi bizde hazır konulmadığına göre, dili bile sonradan öğrendiğimize göre demek ki doğuştan aslında biz yazar falan değiliz. Sadece bir şeyleri yapabilme becerimiz var. İnsanoğlu gerçekten çok iyi donatılmış bir canlı. İşte biz bu becerileri geliştirebiliyorsak işe yarıyor, geliştiremiyorsak yaramıyor. Bu kadar basit. Yazarlık da böyle bir iş. Biz doğuştan yazar olmadığımıza göre bu işin sonradan öğrenilebilir bir iş olduğunu görüyoruz aslında. Alfabeyi bile sonradan öğreniyoruz, düşünsenize. Dili bile sonradan öğreniyoruz. Yazma işini, hele hele edebiyat sanatını biz doğuştan nereden bilelim? Elbette sonradan öğreniyoruz. Demek ki yazarlık öğretilebilir, yazarlık öğrenilebilir.
Şimdi bu öğrenme mevzusu nasıl oluyor ona bakayım. Ben hep şunu söylerim. Kişi yazarlığı keşfeder. İster kendi kendine yıllarca kendini eğiterek, farkında olarak, böyle kişiler genelde öğrenmeyi öğrenmiş olan kişilerdir. Sadece yazarlığı değil, her şeyi kolayca öğrenebilir. Nasıl öğreneceğini biliyordur çünkü. Böyle kişiler başkalarına bağımlı öğrenme gerçekleştirmez. Bunu kendi başına, kendi kendine yapabilir. Bir şekilde bu öğrenmeyi öğrenmek mevzusunu keşfetmiş ve bunu da uyguluyor. Bunu her zaman keşfedebilir, siz de yapabilirsiniz, deneyin. Öğrenmeyi öğrenin lütfen. Başkasına bağlı ve bağımlı kalmadan. Birinden ya da bir eğitim kurumundan eğitim alıyorsanız orayı merkeze alarak değil de kendinizi merkeze alarak bu işi öğrenin. Oradan aldığınız bilgileri mutlaka düzenli olarak uygulayın ve kendi kendinize bu öğrenme işini sağlayın. Böylelikle ödev olmadığı zaman da kendi kendinize yazarsınız. Böylelikle herhangi birine herhangi bir şey sunma zorunluluğu olmadan da siz yazarsınız. Çünkü kendiniz için yazıyorsunuzdur. Öğrenmeyi öğrenmek bu yüzden çok önemli. Şimdi eğitim aldığınız yazarlık kurumu ya da kişi yazarlığı keşfetme sürecinizde size rehberlik eder ve bu sürecin daha sağlıklı olmasını sağlar. İyi bir kurum ya da kişi sizin motivasyonunuzu arttırır, size öğrenme ortamı oluşturur, doğru bilgilere ve yöntemlere ulaşmanızı sağlar. Yine de siz kendinizi eğitmediğiniz sürece yazarlık yapamazsınız. Aynı zamanda eğer o eğitim kurumunda çeşitli ödevler, pratikler, çalışmalar veriliyorsa, eğitim sürecinde verilen çalışmaları yapmazsanız eğitim sonunda alacağınız sertifikanın da hiçbir işe yaramayacağını ve bununla yazarlık yapamayacağınızı bilmeniz gerekir. Neden bunu özellikle söyledim? Çünkü herkes bana diyor ki yazarlık yapmak için bir sertifika ihtiyacım var, siz veriyor musunuz? Yazarlık sertifikayla yapılmıyor. Yani resmi bir yerde o resmi kurum sizden bir formasyon istiyorsa, yani böyle bir formasyon resmen gerekiyorsa, bir belge falan işlenmesi gerekiyorsa o belge ancak orada kullanılır. Onun dışında herhangi bir belge sizi yazar yapmaz. Sizi yazar yapacak olan şey doğru bilgi, düzenli pratiktir. Bu eğitim kurumunda ya da bir eğitmenle birebir çalışırken neler kazanırsınız? Yazma tekniklerini öğrenirsiniz. Hikaye anlatımını öğrenirsiniz. Kurmaca yazarlığın temelidir zaten bu. Karakter geliştirmeyi, kurgu oluşturmayı öğrenirsiniz. Bunlarla ilgili bilgi ve beceriler kazandırır bu eğitim kurumları size. Diğer bir taraftan edebiyat sanatının gereklerini size öğretir. Doğru okumalarla ustaların eserlerinden nasıl yararlanabileceğinizi gösterir. Böylelikle ustaların yazdığı o büyük eserler size öğretmenlik yapmaya devam eder. Tabii bu eğitimler yazma sürecini daha verimli hale getirir. Çünkü iyi bir eğitmen size yazma tekniklerini ve edebiyat sanatının gereklerini sunar. Size sunulan bilgiler, aynı zamanda yaptığınız uygulamalar ve yaptığınız okumalar bu sürecin daha verimli olmasını sağlayacaktır.
Yani sizdeki potansiyeli, siz ister buna doğuştan gelen yetenek deyin, ister sonradan edindiğim beceri deyin, ne derseniz deyin, herkesin zaten bir yazma potansiyeli vardır. İşte iyi bir eğitmen ya da iyi bir eğitim kurumu sizdeki bu potansiyelin ortaya çıkmasını sağlar. Kendi başınıza evet yıllarınızı harcayıp bunu çözebilir, bu işi öğrenebilirsiniz. Bu da mümkün ama hep yine başkalarına ihtiyacımız var. Yazdıklarımızı eleştirebilecek, değerlendirebilecek birilerine ihtiyacımız var ya da okurların eleştirilerine muhtemelen kendi kendimize keşfediyorsak sert eleştirilerine de maruz kalabileceğimizi göze alarak bu işi yapıyoruz. Bu eğitimlerde, yazarlık eğitimlerinde yazma teknikleri, dil bilgisi, noktalama işaretleri gibi konuları da öğrenirsiniz. Bu da çok önemli çünkü karman çorman bir yapı, hele hele bir editörle çalışmıyorsanız maalesef olduğu gibi okura ulaşabiliyorsa bir şekilde, mesela sosyal medyada ya da sosyal medyadaki denetimsiz edebiyat sayfalarında doğrudan okuyucuya ulaşıyorsa eyvah ki eyvah, o koca karman çorman yığın olduğu gibi insanlara ulaşacak ve iyi okuyucular bundan sonra bizi okumayı reddedeceklerdir ta ki daha iyisini, doğrusunu kurana kadar. Bu yazarlık eğitimlerinde karakter geliştirmeyi, kurgu oluşturmayı öğrenirsiniz, hikaye kurmayı öğrenirsiniz, mekanı zamanı nasıl kullanacağınızı, olay örgüsünü nasıl oluşturacağınızı, çeşitli edebiyat tekniklerini ve yazma biçimlerini öğrenirsiniz. Aynı zamanda hangi türde yazacağınızı öğrenirsiniz. Bütün bunları da deneyimlersiniz orada. Sistem böyle işliyorsa geri bildirim de alırsınız. Böylelikle yazdıklarınızın uygunluğunu da görmüş olursunuz. Bütün bu süreç sizi geliştirmeye başlar doğal olarak. Eğer eğitime nitelikli bir şekilde katılıp çalışmaları düzenli yapıyorsanız gelişiminizi hemen göreceksiniz. Bu da sizi motive ediyor olacak. Aman aman bu motivasyon konusunda sizi uyarayım. Hiçbir şey yapmadan da karşı taraftan böyle boş motivasyon istemeyin lütfen. Hocam ben biraz tembelim, hocam ben zaman ayıramıyorum, hocam canım istemiyor, siz beni motive edin, biraz pohpohlayın ki yazayım. Motivasyon karşılıklı olan bir iştir. Sizin çabanız karşı taraftan görülürse sizi motive etmeye başlar, daha üste çekmeye devam eder doğal olarak. Ortada hiçbir şey yoksa kuru motivasyonun hiçbir işe yaramadığını da söyleyeyim. Bu atölyelerde nitelikli okumayı öğrenmek de çok önemli. Size yazmayı öğrettiği kadar bu atölyeler, bu eğitimler, bu kurumlar, bu öğretmenler doğru okumayı da öğretir. Biz nasıl ki bir şeyi yazarken kelime kelime titizlenerek yazıyorsak, doğru bir yapı kurmaya çalışıyorsak, aynı zamanda okuduğumuz iyi metinlerin de aynı şekilde titizlenerek kurulduğunu bilmemiz gerekiyor.
Bakacağız, şüpheleneceğiz okurken. Acaba bu kelime neden burada var? Bu cümle neden böyle kurulmuş? Burada bu bilgiyi vererek aslında neyi oluşturmaya çalışıyor? Bütününde ne anlatıyor? Bu paragrafta ne anlatıyor? Bu cümlede ne anlatıyor? Bu karakter neden böyle söyledi? Bu karakter neden böyle yaptı? Acaba temelde, merkezde bu metin bana hangi temayı sunmaya çalışıyor? İşte böyle böyle sorularla bir metni nitelikli okumayı öğreneceğiz. Çok fazla soru var tabii. Ben uzatmamak için bir kısmını söyledim sadece. Sonra da öğreneceğiz. Diyelim Yaşar Kemal böyle yazmış bunu. Ben de bunu deneyebilirim diyeceksiniz ve siz de deneyeceksiniz. Böylelikle Yaşar Kemal'in o eseri sizin öğretmeniniz olmuş olacak. Ustaların eserleri öğretmeniniz olsun lütfen bu şekilde. Bir de yazma grupları var. Bu yazma gruplarına da katılabilirsiniz ama şu da mümkün. O yazma grubundaki kişiler de sizin kadar biliyorsa sizi çok fazla geliştiremeyebilir. Olabildiğince bu işi sizden daha iyi bilen kişilerin olduğu gruplara katılmaya çalışın ki sizi beslesinler. Ama bir süre sonra tek düze olmaya başladığını gördüğünüzde de oradan ayrılın, bir üst kademeye geçmeye çalışın. Daha iyi bir gruba ya da daha iyi bir eğitime geçmeye çalışın. Genelde bu yazarlık eğitimlerinde de zaten aşamalar vardır. Başlangıç aşaması, devam aşaması, ileri seviye aşama gibi aşamalar var. Bunları da mutlaka takip etmeye çalışın. Demek ki neymiş? Yazarlık öğretilebilir ve öğrenilebilirmiş. Siz de eğer yıllarınızı boşa harcamak istemiyorsanız, bu da bir ihtimal çünkü o yüzden böyle söyledim. Kendinizi eğitin. Kendi başınıza bunu yapamıyorsanız mutlaka bir eğitim kurumuna, iyi bir eğitim kurumuna ya da iyi bir eğitmene mutlaka başvurun ve onunla birlikte bu süreci sağlıklı bir şekilde götürün. Videoyu izlediğiniz için ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yazarlık üzerine videolar devam edecek. Kemal Oruç kanalını takip edin. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. Aynı zamanda yazarlıkla ilgilenen arkadaşlarınız varsa bu videoyu onlarla paylaşın ve bir sonraki videoyu hemen izleyebilmek için de bildirimleri mutlaka açın. Kemaloruç.com.tr'de çeşitli yazarlık eğitimleri var. Bu eğitimleri web sitemi ziyaret ederek inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda yazar koçluğu ve editörlük hizmetlerine de göz atabilirsiniz. Web sitem kemaloruç.com.tr. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.